Süper Lig tarihinin en iyi altı sekiz numarası orta sahası.
Tamam.
Selçuk İnan mı, Oğuzhan Özyakup mu?
Selçuk İnan.
Selçuk İnan mı, Mehmet Topal mı?
Selçuk İnan.
Selçuk İnan mı, Emre Belözoğlu mu?
Emre Belözoğlu.
Emre Belözoğlu mu, Okan Buruk mu?
Emre Belözoğlu.
Emre Belözoğlu mu, Atiba mı?
Atiba çok kral adam ama Emre Belözoğlu.
Emre Belözoğlu mu, Ozan Tufan mı?
Emre Belözoğlu.
Emre Belözoğlu mu, Sosa mı?
Emre Belözoğlu.
Emre Belözoğlu mu, Sara mı?
Emre Belözoğlu.
Emre Belözoğlu mu, Raul Meireles mi?
Abi ben Meireles çok severdim.
Ben de.
Meireles diyeceğim.
Ben de çok severdim abi. Meireles mi, Gedson Fernandes mi?
Meireles.
Meireles mi, Orkun Kökçü mü?
Ya Orkun daha performans gösteremedi, o yüzden Meireles diyeceğim.
Meireles mi, İlkay Gündoğan mı?
İlkay abi ya.
Değil mi?
İlkay da gösteremedi ama kariyeri çok büyük.
Çok başka ya. Büyük futbol aklı yani.
Evet.
İlkay Gündoğan mı, Fred mi?
İlkay.
İlkay mı, Felipe Melo mu?
İlkay.
İlkay mı, Josef de Souza mı?
İlkay.
İlkay mı, Hamit Altıntop mu?
İlkay.
İlkay mı, Manuel Fernandes mi?
<laughs> Yani çocukluk aşkım ama İlkay diyeceğim.
İlkay mı, Cristian Baroni mi?
İlkay.
İlkay mı, Selçuk Şahin mi?
İlkay.
İlkay Gündoğan mı, Ayhan Akman mı?
İlkay.
Kazanan İlkay oldu o zaman. Tebrik ediyorum.
Abi bence çok büyük kariyer.
Aynen öyle abi.